Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için güveçte etli nohut tarifini hazırlıyorum. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Nohut yemeği için 2,5 su bardağı nohut kullandım. Kişi sayısına göre nohut miktarını azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Nohutları geniş bir tencerenin içerisine aldım. Üzerini geçecek kadar su ilave ettikten sonra bir gece boyunca soğuk su ile bekletiyorum. Aradan bir gece geçti ve nohutlar çok güzel bir şekilde yumuşadı. Sizlere şöyle yakından da göstermek istiyorum. Nohutun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Sizlerin de gördüğü gibi 2,5 su bardağı nohut bir tencere dolusu nohuta dönüştü. Nohutları birkaç defa soğuk su ile yıkadıktan sonra hemen pişirme işlemine geçiyorum. Nohut yemeğin içerisine pöç kullanıyorum. Hem şifalı hem de çok sağlıklı. Bol kolajen içeren pöçlerin fiyatı bir o kadar da uygun. Pöçlerin tamamını kullanmıyorum. 500 grama yakın pöçü geniş bir kasenin içerisine aldıktan sonra üzerini geçecek kadar su ilave edip yarım saat boyunca bekletiyorum. Kalan pöçleri saklama poşetinin içerisine alıyorum. Derin dondurucuda muhafaza ediyorum. Farklı yemeklerde değerlendirebilmek için. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Bol su ile pöçleri ısladıktan sonra 1-2 defa yıkayıp hemen pişirme işlemine geçiyorum. Güveci ocağa aldım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Domates salçasını çok güzel bir şekilde kavurabilmek için. Yağ hafif kızdıktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı dolusu domates salçası ilave ediyorum. Birkaç saniye boyunca salça tamamen eriyene kadar kavurmaya devam edeceğim. Salçanın kalitesi değişkenlik gösterebilir. Kontrol eklemeye özen gösterelim. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer nereden, hangi şehirden, hangi ülkeden yazıyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Salçayı bir güzel kavurduktan sonra hemen üzerine pöçleri ilave ediyorum. Pöçlerin kısık ateşte 2 veya 3 dakika boyunca salça ile kavrulması gerekiyor. Aralıklarla karıştırmayı ihmal etmeyelim. Hemen üzerini kapak yardımı ile kapatıyorum. 1-2 dakika boyunca pöçlerin çok güzel bir şekilde yumuşamasını sağlıyorum.
Aradan 2 dakika geçti. Pöçleri aralıklarla karıştırmayı ihmal etmedim. Hemen üzerine 3 adet küçük boy soymuş olduğum soğanları ilave ediyorum. Soğanları da yine aynı şekilde salçayla birleştirdikten sonra üzerine nohutları ilave ediyorum. Bir güzel karıştırdıktan sonra üzerini kapak yardımı ile kapatıyorum. Birkaç saniye boyunca kavrulmaya bırakıyorum. Kuru fasulyeyi de aynı yöntemle pişiriyorum. Pöçün verdiği lezzet bir bambaşka güzel. Sayfamda kuru fasulye tarifi nasıl yapılır tüm detayları ile birlikte bulabilirsiniz. Kuru fasulye nasıl pişirilir açıklama kısmına linkini bırakıyor olacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Nohutları birkaç saniye boyunca kavurduktan sonra hemen üzerine 1,5 yemek kaşığı dolusu tereyağı ilave ediyorum. Ana yemeklerin olmazsa olmazı tereyağı, tıpkı fasulyede olduğu gibi nohutta da inanılmaz güzel lezzet veriyor. Tereyağını da ilave ettikten sonra baharatlarını ilave etmeye geçiyorum. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Baharat miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Dilediğiniz baharat çeşidini kullanabilirsiniz. Yine tuz miktarını da kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Pişmeye yakın tuzunu kontrol ederek eksik geldiyse eğer biraz fazla daha tuz eklemesi yapabilirsiniz. Yemeğin suyunu hemen ilave etmiyorum. İçerisine eklemiş olduğum tereyağı eridikten sonra ilave edeceğim. Hemen şöyle kontrol ettikten sonra üzerini geçecek kadar ılık su ilave ediyorum. Ilık su kullanmayı tercih ediyorum. Sizler dilerseniz kaynamış su da ekleyebilirsiniz. Bu aşamaya kadar sürekli kavurmaya, karıştırmaya devam ettim. Bu aşamadan sonra üzerini kapak yardımı ile kapatıyorum. Aralıklarla kontrol ederek yaklaşık 1,5 saat boyunca kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Evet, yemeğim kaynamaya başladı. Hemen ben bu aşamadan sonra ocağın ısısını en kısık ayara getiriyorum. Güveçte pişirdiğim için, yüksek derecede ısı yaydığı için en kısık ateşte pişirmeyi her zaman tercih ediyorum. Lütfen kontrol olalım. Tencerede pişiriyorsanız eğer 2 saat boyunca kısık ateşte yavaş yavaş pişirebilirsiniz. Bu arada aralıklarla suyunu kontrol etmeyi ihmal etmiyorum. Çok fazla karıştırmadan, incitmeden yavaş yavaş pişiriyorum.
Yemeğim artık pişti. Hemen servis için hazırlıyorum. Ortalama 1,5 saat içerisinde yemeği pişirdim. En kısık ateşte yavaş yavaş pişirdiğim için pöçler yumuşacık lokum gibi oldu. Nohutları kaynatmadım, sıcak su ile ıslamadım. Soğuk su ile ısladığım için pöçler ve nohutlar aynı dengede pişti. Yine belirtiyorum, güveçte pişirdiğim için çok yüksek ısı yaydığı için 1 saat 1,5 saat aralığında yemeği pişirdim. Sizler tencerede pişiriyorsanız eğer en kısık ateşte 2 saat boyunca yavaş yavaş pişirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi güveç hala ısısını asla kaybetmedi ve kaynamaya devam ediyor. Hemen şöyle sıcak sıcak servis tabağına alıp servis yapıyorum. Son derece sağlıklı, bol kolajenli yemeğimizi hazırladık. Nohut yemeğini bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Birbirinden güzel tarifler için henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Eğer tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle veya arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Yine sizlerle birlikte tadına doyum olmayan muhteşem bir ana yemek tarifi hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.